Biliyorsunuz medyaya geçenlerde yine üzücü bir haber yansıdı. Bitcoin cinneti diye başlıklar atıldı. Benzer üzücü haberleri defalarca daha önce gördüğümüz halde bir takım dersleri almadığımızda haliyle ortada. Bu konu hakkında biraz konuşmak lazım. Genel anlamda kripto para dünyasında büyük kazançlar elde edilince bunu duyan insanlar bir şekilde eğitimsiz, bilinçsiz, gözü kapalı bu işe girmek için can atıyorlar. Yakın tarihli olduğu için söyleyelim. Dogecoin vardı, Doge. Dogecoin daha 28 Ocak tarihine kadar geçmişine bir bakın. Fiyatı 1 dolar değil, 0,0015 dolar ile 0,013 dolar arasında gitmiş gelmiş. Daha üst bir rakam görmemiş ama ilgili tarihte Elon Musk'ın bir sosyal medya paylaşımıyla fiyatı o gün, sadece o gün %1000'den fazla artarak 0,08750'leri gördü. Yani siz haberiniz olmadan sadece şans eseri bir gün önce 100 dolarlık bir Dogecoin almış olsaydınız ertesi gün elinizde 1115 dolarınız olacaktı. Şimdi bu tarz haberler yayılınca da insanlar hemen üzerine atlamaya çalışıyorlar. Ve atlayanlar da oldu biliyorsunuz. Örneğin zirveyi gördükten sonra 1000 dolar yatıran kişi iki gün sonra atılan, yine Elon Musk tarafından atılan bir sosyal medya tweetiyle fiyatı neredeyse %75 eridi. Yani 1000 dolarlık alan arkadaşımızın elindeki Dogecoin'in değeri yaklaşık 250 dolar oldu. Haliyle hüsranla sonuçlanmış oldu. Şimdi siz şöyle de diyebilirsiniz. Ya hocam zaten risk vardır yani. Kazanırken iyi de kaybedince mi kötü oldu diyebilirsiniz. Ama sektörü bilmeyenler, dışarıdan bakanlar sizin gördüklerinizi göremiyorlar. O Ahmet kazandı ben de kazanırım, Mehmet yapmış ben de yapabilirim diyerek gözü kapalı bir şekilde direkt girmeye çalışıyor. Siz de hiç başlangıçta tecrübeniz yokken yüksek rakamlardan alıp fiyat düştüğünde terste kalıp moraliniz bozulup siz zarara sattıktan sonra fiyatı uçan coinler olmadı mı? Elbette olmuştur. Benzer şeyleri siz de yaşamışsınızdır mutlaka. O yüzden yeni başlayacak olan arkadaşlarımızı bir şekilde uyarmamız gerekir. Uyaracağımız çok nokta var ama en azından hayati olanları sıralamakta fayda var. Birinci maddeye kesinlikle kazanacağımızı umut ederek bu umut yönünde bankadan kredi çekmek, evdeki altını dövizi bozdurmak, işte ne bileyim evi arabayı satmak, akrabalardan borç para alarak bu işlere girmek gibi birinci maddeye bunu koyalım. Bu işlere böyle gözü kapalı kredi çekip borç alarak girilmez. Öncelikle sektörü tanımak için gözden çıkarılabilecek minik bir sermaye ile bu işe girip Önce sektörün ne olduğunu, nasıl para kazanıldığını, emirlerin nasıl verildiğini, analizlerin nasıl yapıldığını, neye göre kararlar verildiğini bir test etmek gerekir. Sektörü öğrendikten sonra, belirli bir tecrübeye ulaştıktan sonra belki sermaye büyütme imkanınız varsa sermaye ilavesi yapılabilir. Bana bir sürü mail geliyor. Hocam işte 40 bin dolarla başlamıştım, 4 günde battı, sıfırlandım. İşte kimisi var, nişanlısıyla beraber evlenmek için para biriktiriyormuş. İşte o parayı büyük bir kısmını bu işlerde kaybetmiş. Ya da işte devlet memurları birkaç araya gelmişler, büyük bir sermaye toparlamışlar. Birkaç alsat yapıp kazanmışlar ama sonrasında çok büyük batmışlar ve sıkıntı çekenler varmış gibi. Benzer haberleri bana çok sık gönderiyorsunuz. Öğrencilerimizin arasında bu tip geçmişi olan, böyle ciddi paralar kaybetmiş olan bir sürü arkadaşımız var. Bu sektör öyle gözü kapalı girip de hemen kazanmaya başlayacağınız bir sektör değil. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. İkinci maddeye de bu söylentilere inanmak, dolmuşa gelmek konusunu koyabiliriz. İşte falanca coin şöyle olacakmış, bu buna 3'e katlayacakmış, buradan 10 kat gelecekmiş, şöyle olacakmış vesaire bir sürü haberler pompalanıyor. İşte Facebook'ta, Instagram'da, Telegram'da sinyaller havada uçuşuyor. Şu olacak, bu olacak, bu kaçacak, mış da mış. Yani bunların sonu gelmiyor ve binlerce yerden binlerce söylenti geliyor size. Ve bu söylentilerle para kaybeden bir sürü arkadaşımız da yine eğitim alan camiamızın içerisinde var. Öğrencilerim arasında bir sürü bu tür söylentilerle ciddi paraları kaybetmiş olan arkadaşlarımız var. Halbuki kendi sermayenizle bir kriptonun alınıp alınamayacağını kendiniz analiz etseniz, hatalı karar verseniz bile gam yemezsiniz. Ya ben hata yaptım, kendim şu kadar para yatırdım, şu kadar para kaybettim dersiniz. Hata sizin zaten. Bunda bir şekilde gam yemezsiniz. Ya da hata vermiş olduğunuz karar doğru çıktığında, başarı elde edildiğinde bu başarının övgüsü de tamamen size aittir. Bu başarı sizin kendi başarınız olur. Yani söylentilerle hareket edip riskler almak yerine kendi analizinizi yapabiliyor olmanız gerekir. Hele de sermayeni akılcı pay edersen, harcadığın dilimleri ona göre ayarlarsan korkacak hiçbir şey yoktur. En fazla zaman kaybedersin, para kaybetmezsin. Üçüncü maddeye de aslında stres altında karar verme zorunluluğunu koyabiliriz. Yani bazı arkadaşlarımız örneğin kredi çekerek girmiş ya da borç alarak girmiş, yani belirli bir tarihte belirli bir parayı kazanması gerekiyor. O yüzden bu stres onu baskı altına alıyor ve hatalı kararlar veriyor. Sizi böyle baskı altına alacak bir ortamı hazırlamamanız lazım. Kendi gözden çıkarılabilir minik bir sermaye ile başladığınızda daha rahat ettiğinizi göreceksiniz. Eğer kredi çekerek girdiyseniz o sonuçta o kredinin bir ödeme günü olacaktır ya da borç aldıysanız ona söz verdiğiniz bir ödeme tarihi olacaktır.
O tarihe kadar bir şekilde para kazanma gerekliliği, bu baskı sizi yanlış kararlar almanıza, hatalı davranmanıza, bazı şeyleri görememenize sebep olacaktır. Belirli bir süredir de ben bu işi yapıyorum diyenler oluyor. İşte ben 3 aydır zaten yapıyorum hocam diyenler oluyor. Yani bu 3 aya 5 aya kafanızı takmayın arkadaşlar. Bu süre ne kadar efektif kullandığınızla da alakalı. Yani 3 aydır oynuyorsun ama ne öğrendin? Neleri tecrübe ettin? Ne yapabildin? Bu da önemli. Öyle sadece zaman konusunda bakmamamız lazım. Çünkü zaman sadece daldaki armutları olgunlaştırır. Bize bir şeyler katmasını istiyorsanız bu iş tecrübe ederek. Zamandan çok kazandığınız tecrübe önemli. Bu tecrübe denilen illet de maalesef kaybetmeden, yani bizzat aktif olarak para kaybetmeden, hatalı kararlar vermeden öğrenilemiyor. Tecrübe gerekiyor. Bu tecrübeyi minik minik kaybederek, hatalı kararlar vererek, nerede hata yaptığınızı görerek, bunları analiz ederek tecrübenizi artırabiliyorsunuz. Yoksa 3 aydır bu işi yapıyor olmanız pek bir netice getirmeyecektir. Gerekli deneyimi kazandığınızın ispatı bu değildir. Bir sürü mail geliyor. Hocam işte kızacaksın ama, hocam sen yapma dedin ama gibi başlayan cümleler sonunu tahmin ediyorsunuzdur. Hüsranla kapanmış bir işlem olmuş oluyor. Zararla kapanmış bir işlem oluyor. Bunları yapmayın dediği halde hoca mutlaka yapanlar oluyor. Ama bunu küçük sermaye ile yaptığı için, çok büyük riskler almadığı için de ben tecrübeyi satın almış oldum hocam diyor kendisi. Kaybetmedim aslında diyor. Bir tecrübe satın aldım diyor. Hatta ben eğitimlerde de çoğu zaman o hataları ben sizin yerinize yapıp bunları böyle böyle yapmayın diyorum ki sizin para kaybetmenizi istemediğim için, ama buna rağmen hala ısrarla yapmayın dediğim her şeyi yapan bir sürü de öğrenci var biliyorsunuz. Şimdi ben niye hata yapmıyorum ya da ben niye kaybetmiyorum? Çünkü ben stresle ve baskı altında karar vermiyorum. Rahatım. Bu iş biraz da rahat adam işi. Excel dosyamda işte biliyorsunuz biz alım ve satımlarımızı vesaire bir Excel dosyası tutuyoruz. Başarıyla kapattığımız, karlı kapattığımız işlemleri yeşil renkte, zararına sattığımız işlemlerimizi kırmızı renkte, beklediğimiz henüz satışını yapmadığımız işlemleri sarı renkte yapıyoruz biliyorsunuz. Benim Excel'imde kırmızı yok. Çünkü ben aldığım bir kripto parayı asla ve asla zararına satmam. Beklerim, zaman kaybederim ama para kaybetmem. Bu sabrı gösteren herkesin de kazandığını bizzat yaşayarak göreceksiniz zaten. Tablomda yeşilden başka renk yok. Ara sıra birkaç tane sarı olabilir. Beklerim, problem yok. Zaman kaybederim, para kaybetmem demiştik. Bu yüzden sizi strese sokacak hamlelerden, davranışlardan veya oluşumlardan uzak durmanızı tavsiye ederiz. Şimdi bazıları diyordur, tabii ki sen rahat davranırsın, işte senin paran var diyordur. Arkadaşlar bunun parayla bir alakası yok.
Senin 100 doların vardır, %10 kazanırsın, 10 dolar kazanırsın. Benim 10 bin dolarım vardır, %10 kazanırım, 1000 dolar kazanırım. Ha işte bana o 1000 dolar var ya, bana acil lazım diyorsun ya, işte bu acil lazım konusu seni hatalara sürüklüyor. Çok acil o paraya ihtiyacın varsa lütfen bu işlere hiç bulaşma. Çünkü bu sabırla yapılabilen, sabır göstermen gereken bir işlem. Acilen şu kadar para kazanmam lazım, acilen şunu yapmam lazım gibi durumdaysanız eğer lütfen bu işlere hiç bulaşmayın. Dördüncü ve son madde olarak da tabii ki eğitimi yazmamız lazım. Eğitim alınmadan yapılabilecek bir iş var mı ki? Evet var. Yan gelip yatmak hocam. Hayır, onun için bile eğitime gerek var, biliyor musun? Yan gelip yaptın, yattın, canın çay istedi. Mutfağa gidip o çayı demleyeceksin. Çay demlemeyi bilmen lazım. Yanına kek, kurabiye lazım. Ya oturup yapacaksın, onu da erkekler yapamaz, hani hanımlar yapabilir. Ya da yanına para alıp pastaneye gidip alacaksın. Yanına 2 lira alıp pastaneye gidemezsin. Onun fiyatını da bilmek zorundasın, öğrenmek zorundasın. Para vereceksin, para üstü alacaksın, matematiği bilmek, öğrenmek zorundasın. Yani eğitim almadan, bir şeyleri öğrenmeden ya hiçbir şey yapılamıyor arkadaşlar. Hele ki böyle oynak bir zeminde, kripto para dünyasında öyle gözü kapalı girilip de eğitim alınmadan girilip para kazanılacak bir dünya değil burası. Çok büyük risk almış olursunuz. Girmeye çalıştığın dünya dijital dünyanın dibi zaten. Hani blockchain teknolojisidir, white trade yapacaksın, margin yapacaksın, Fibonacci çizeceksin, destek direnç noktaları var. Var oğlu var. O kadar karmaşık ve bir sürü terim var ki bu dünyada. Eğitim almadan bunları tek başına çözmen, bodoslama girmen, belki şans eseri birkaç alsat yaparak kazanmana vesile olur ama sonrasında mutlaka sonu hüsranla bitecektir. O yüzden eğitim şart. En kıymetli eğitim de tecrübe. Yani bu bilginin bedelini ödemek. Sizin aslında eğitim diye satın aldığınız şey benim 10 senedir yediğim kazıkların bileşkesi diyebiliriz. Yani ben her şeyi deneye deneye, kaybede kaybede öğrendim. Bu bilgiler bir yerden gelmedi. Benim bir aydın hocam yoktu ki. Hani bizim başladığımız yıllarda bunları bilen bile yoktu doğru düzgün. Kaynak yoktu. Şimdi YouTube'da binlerce yardımcı video bulabilirsiniz. Bunları izleyebilirsiniz. Bilgi bir şekilde gelebiliyor. Ama bilmeden, öğrenmeden bodoslama girmek asla yapılmaması gereken bir davranış. Eğer eğitim alırsan sana o tecrübeyi para kaybetmeden, canın yanmadan verebilecek bir takım bilgileri satın almış oluyorsun. Eğitimin asıl amacı bu. Tecrübeyi bir şekilde zarara uğramadan, canımızı yakmadan elde edebilmek. Zaten ben bu işleri biliyorum, gerekli bilgilerim var diyenlere sözümüz yok ama yeni başlayacak, bu sektöre girmeye heveslenen arkadaşlarımız kafalarında bir takım soru işaretleri varsa bu videonun altına yorum yaparak bizden destek isteyebilirler. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Arzu ederseniz de isternet.com web sitemiz üzerindeki iletişim kanallarından bizimle irtibat kurabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.